Şimdi Ahmet Haşim şiirde anlam aramak bülbülü eti için öldürmeye benzer der ifadesinin alıntı olduğunu görüyoruz. O halde Ahmet Haşim'den sonra iki nokta üst üste koyuyoruz. Söz bize ait olmadığı için onu tırnak içinde vermeliyiz. Şiirde anlam aramak, özne vurgulanmış burada. O zaman virgül, bülbülü eti için öldürmeye benzer demiş. Önce cümlenin işaretini koyuyoruz, sonra tırnağı kapatıyoruz. Bu detay karıştırılmamalı. O zaman nokta, sonra tırnağı kapattık der, yine nokta koyuyoruz. İki noktanın kullanımı ile ilgili bir diğer özellik ise herhangi bir konuyla ilgili örnekler açıklanmadan önce iki noktayı koyarız, sonra o örnekleri sıralarız. Hayatta üç şey saklanamaz demiş. Bunları bizimle paylaştığına göre buraya iki nokta getiriyoruz. Bu arada cümlenin sonuna hangi işareti getireceğimizin cevabı cümlenin içerisinde saklı. Bakın açıklanacak şeyin miktarı verilmiş mi rakam olarak, ona dikkat ediyoruz. Üç şey dediğine göre ve sıraladığına göre dördüncü ihtimal olmadığı için sonuna nokta koyacağız. Peki şöyle deseydi, hayatta bazı şeyler saklanamaz deseydi, o zaman burada açıklanacak şeyin miktarı, sayısı belli olmadığı için aşk, duman, yoksulluk sonuna üç nokta getirecektik. İki noktanın yerine yanlış olarak getirilen noktalı virgül üzerinde durayım. Şimdi arkadaşlar hiçbir zaman örnekler açıklanırken noktalı virgüle başvuramayız. Çünkü noktalı virgülün böyle bir görevi yok. İkinci bir hata da şurada oluyor arkadaşlar. Birinin sözü açıklanırken de yine noktalı virgül asla kullanılmaz. İki noktanın diğer özelliklerine baktığımızda tiyatrolarda özellikle göze çarpmakta. Karşılıklı konuşmalarda kişinin sözünden önce yine iki noktaya başvururuz. Konuşma çizgisiyle devam eder. İnce Mehmet iki nokta üst üste, sonra yine konuşma çizgisiyle kahramanların sözleri paylaşılır arkadaşlar. İki noktanın başka matematikte bölme işareti olarak karşımıza çıktığını biliyorsunuz. İki noktaya son olarak internet adreslerinde de rastlamaktayız. Kapanışı yapmadan önce şu ikinci örnekle ilgili birkaç şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi dedik ki sayısı belli olan örnekler sıralandığında sonuna nokta getiriyoruz. Sayısı belli değilse sonuna üç nokta getiriyoruz. Şimdi bazen şöyle oluyor. Hayatta bazı şeyler saklanamaz dedi, sıraladı. Aşk, duman, yoksulluk ve yalan dediği zaman bakın sayısı belli olmasa da V bağlacı örneklerin bittiğini, sona gelindiğini gösteriyor. O yüzden sonuna nokta koyuyoruz. Bu bilgiyi unutmayın. Son olarak açıklanan şey illa birden fazla olmak zorunda değil. Tek şey de açıklanabilir. Mesela hayatta en sevmediğim şey iki nokta üst üste yalan dedikten sonra nokta koyabilir. Anlatımımı beğendiyseniz beğenmeyi, takip etmeyi, kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.